Netflix duyuyor mu?
<laughs>
Bize iş ver. Koronadan sonra ka- işsiz kalacağız.
En sevdiğim oyuncuyu söyleyeyim mi mesela? En nefret ettiğim oyuncuyu söyleyeyim mi?
Oo, sen sert giriyorsun konulara. E, bu hanımefendiye niye üzümlü kurt diyorlar?
Çünkü kaşlarının
Who are you? What are you? Are you vodka? What are you? Niye gizli gizli soruyorsun?
Gay mi? Gözlerim kanadı. Yapmış mı, yapmış mı?
Sen benim Türkçemle mi de şaka yapıyorsun?
Wow, çok güzel poposu var onun.
<laughs> Her zaman bu kızın poposuna niye vurgu yapılıyor?
Çok güzel olduğu için.
Kim bilir ne kokusu çekmişler kostüm ekibi.
Göbeğine kaş gözü çiz, orayla konuş.
Rio için bir şey söylemek istiyorum.
Salak, ezik.
Ben bu adama niye bayılıyorum ya? Pembe rengi gay diye algılanmamak. Yasas yasas, herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. İsmim Kostas. Son altı senedir İstanbul'da yaşıyorum. Ve son iki sene Netflix'teki Muhafız dizisinin kostümlerini yaptık. Son zamanlarda hep YouTube kanalı açacağız, YouTube kanalı açacağız derken korona zamanlarında açmaya karar verdik ve artık buradayız. Şimdi bu ilk videomuzda ne yapacağız? Diğer Netflix dizilerin kostümlerinin üzerinde konuşacağız. Hatta yanımda çok sevdiğim stilist arkadaşım da var. Neslihan Şan. Neslihan! Gel kız gel. Hoş geldin.
Hello. <laughs> Hoş bulduk.
<laughs> Ya senin güzel enerjini yerim ben. Şimdi aşkım, biz buradan ne yapacağımızı biliyor musun?
Ee, ne yapacağımızı biliyor musun sorusuna vereceğim sana cevap birazcık.
Tamam.
Birazcık.
Ben sana anlatayım. Biz e, Netflix dizilerin üzerinden konuşacağız. <laughs> Ve ilk dizimiz La Casa de Papel. Tamam mı?
Okey.
Ee, ilk başta La Casa de Papel'e geçmeden biz beraber çalıştık ya iki sene boyunca şeyde, Muhafız'da.
Muhafızda, evet.
Ee, böyle enteresan bir iki hikayen var mı ya böyle dedikodu medikodu?
Ee, kimle ilgili yapayım?
Aa, <laughs> ne fark eder aşkım?
<clears throat>
Benim de var çünkü. Hadi söyle bakayım.
Ee, en sevdiğim oyuncuyu söyleyeyim mi mesela?
Evet söyle.
Benim en sevdiğim oyuncu Burçin Terzioğlu'ydu. Dünyanın en tatlı kadını, en içten kadını. Ee, onun dışında tabii ki var, Miray var vesaire vesaire.
Ya evet. Evet.
Ee, en nefret ettiğim oyuncuyu söyleyeyim mi?
Oo, sen sert giriyorsun konulara. Hadi bakayım.
Nefret etmeyeyim de yani e, elektriğimizin tutmadığını düşündüğüm, aslında beni sevip sevmediğinden emin olmadığım Okan Yalabık.
Bana, bana bak kız, kime bakıyorsun ya?
Sana bakıyorum aşkım.
Oo evet öyle. Göz, göz iletişimimiz olsun.
Tamam.
<laughs>
Okan Yalabık diyorum. Sen ne diyorsun?
Ben, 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 biz Netflix'te bir daha çalışabilmek için ben hiçbir şey demeyeceğim. Şöyle bir hikaye anlatacağım ve konuyu geçeceğim, tamam mı?
Tamam.
Ben bir gün Çağatay Bey'in, Çağatay abinin, Çağatay'ın karavanına giriyorum, tamam mı?
Çağatay'ın.
Adam da bizim askılarla böyle buraya, bo-, borulara atıyor askıları, takıyor orada. Ben de şapşal şapşal gittim yanına, dedim ki, aa, bir tek sen yapabiliyor musun, bir tek sen mi yapabiliyorsun diye sanıyorsun dedim. Evet dedi, iddiaya girebiliriz de istiyorsan dedi. Ben de iddiaya girdim. Ne yaptım sanıyorsun? Kaybettim tabii ki. Ve
Kostas, ben de kaybettim. Çağatay'la asla iddiaya girmemen <laughs> gerekiyor.
evet, biz neden La Casa de Papel'i seçtik? Ee, şöyle söyleyeyim sana, belki de okumuşsundur sen de şey, e, artıklarda, yani gazetelerde vesaire. E, dizinin hem bakış açısı, hem mesajı, hem kostümleri artık bir ikonik bir hale geldi.
Hı hı.
Atıyorum, um, neydi? Grafitilerde var, um, protestolarda kullanılmış. Um, yani artık her yerde son senelerdir o kırmızı tulum e, görüldü.
Evet.
Ve neden görüldü? Çünkü um, çok affedersin, bazen benim notlarıma da bakıyorum. Çünkü biliyorsun ilk video biraz da stres de var, şöyle böyle.
Ben de bakıyorum.
E, çünkü um, o kırmızı tulum mesela, o kırmızı rengi e, aşk ve tutkunun renginin olmasının dışında, tamam mı?
Evet.
Birçok e, direnişlerde de görülmüş. Atıyorum mesela Fransa'da bin yedi yüzlerde, e, Küba'da bin dokuz yüz ellilerde vesaire. E, aynı anda da Dali'nin maskesi var ya aşkım. E, Dali'nin işlerinde birçok kapitalizme karşı mesajları olduğu için o maskeyi kullanmayı, e, kullanmayı tercih ettiler ve, ve bana göre çok doğru bir tercih.
Ama şunu da söyleyeceğim.
Söyle bakayım.
Kırmızı olmasının bence e, yanı dışı, yani onun dışında e, şimdi bu kurulan mekanın pilot olduğunu biliyorsundur.
Evet. Evet, tabii ki canım.
E, mekanı koyu renkler tutmuşlar ve renk asla yok. E, bir yerde patlaması gerekiyormuş ve e, çok doğru bir karar.
Kesinlikle.
Kırmızıyla bütün karakterler, bütün oyuncular e, ön plana çıkmış oldu.
Evet.
Bence e, çok başarılı bir tercih. E,
Hatta Neslo, sana bir şey söyleyeyim mi? E, ben e, dizinin belgeseli de izledim.
tabii.
Kır-, sarı rengi kullanmak yasaktı mesela. O kadar önemli.
Evet evet ben de izledim bu arada belgeseli.
Evet.
Uzunca bir <laughs> belgeseldi gerçekten. Ee, birçok şeyi zaten anlatıyor orada aslında diziyle ilgili de.
Zaten Evet. Ee, sen hiç gördün mü e, ilk iki dizi, ilk, ilk iki e, sezonun ve ve üçüncü ve dördüncü sezonun arasında hiç farkı gördün mü tulumlarda?
Sezonda.
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim.
Hı.
Mesela şu anda e, üstündeki tulum çok daha farklı.
Bu, evet söyle, bu yeni olan.
E, evet, yeni olan. Daha öncekiler daha basitti diye hatırlıyorum. Yani e, değil mi?
Evet.
Önden böyle hatta e, evet öyle hatırlıyorum.
Ya, evet evet doğru söylüyorsun, merak etme, hiç merak etme.
<chuckles>
Şöyle söyleyeyim sana, çünkü ben her şeyi çok iyi bir şekilde analize etmişim, tamam mı? Ee, ilk tulumda bir tarafta şey fermuarı vardı.
Tamam.
Bir sonraki sezonlarda paraları var diye öp öbür taraftan almışlar.
Hı hı.
Hatta kollarında böyle lastik yapılıyor ya, biliyorsun zaten kollar.
Evet, evet, evet.
O kırmızıydı, onu siyah yaptılar. Ben onu izleyince ne dedim biliyor musun? Ay yarabbim, Netflix'ten para geldi de takır takır diktiniz tulumları sıfırdan. Neslihan aşkım, o kadar enerjiksin ki kamerayı değiştirmek zorunda kaldık, farkında mısın?
Şu anki açım nasıl peki?
Çok güzel oldu, çok güzel oldu.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Bu hareket kimin acaba? <laughs> Şimdi ben konumuza devam edelim.
Hı.
Tulumda kalmıştık. Ben ne detay yakaladım biliyor musun?
Evet.
Yeni tulumların altında, koltuk altında delikler eklenmiş. Ne deniyor kız? Kuş göğsü mü deniyor? Ne deniyor ona? Türkçesi.
Ee, çıt çıt gibi mi? Kuş gözü.
Evet, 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 evet.
Evet. Ha, kuş gözü. Okey, okey.
Kim bilir ne ter, kim bilir ne ter kokusu çekmişler kostüm ekibi.
Hava alsın diye mi? <chuckles> Evet, onu diyecektim. Hava alsın diye yapmışlardır.
İki sezon boyunca.
Hı.
Bence biz böyle biraz daha detaylı girelim konulara. Ne dersin?
Okey. Hadi girelim.
Profesörle başlayalım mı?
Başlayalım.
Ee, şimdi karakter olarak sence nasıl bir insan bu beyefendi?
Düz.
Ben ha evet.
Bana göre düz. Yani şöyle, e, karakterinin yanı sıra e, bence karakterine yakışan bir tarz belirlemişler. Doğru bir tarz geliyor bana.
Tabii ki kesinlikle. Yani hem akıllı hem biraz ezik, çünkü çok bir şey yaşa- yaşamış çocukken yani babasıyla vesaire vesaire ve belli ki duruşundan belli bile biraz da sosyopat, değil mi?
Evet. Evet. Evet, kesinlikle.
Bana göre şu gözlük hareketi var ya, ding ding, muhteşem. Dört sezon boyunca adam yapmış, durmadan yapmış ve o kadar doğru ki çok hoşuma gidiyor.
Yapmış mı, yapmış mı?
Sen benim Türkçemle mi de şaka yapıyorsun?
<chuckles>
Şimdi gözlük hareketinden sonra ben şunu söylemek istiyorum. Benim e, aslında en çok sevdiğim e, kısmı var. Onun pijamaları. Gördün mü dede pijamaları?
Ay evet. Doğru söylüyorsun.
Muhteşem bir şey. Bildiğin ezik. Çizgili çizgili dedemin şey.
E ya, bizim Gaffur pijaması işte. Hani var ya, şuraya Gaffur'u alalım mı şu ekranın şurasına?
Ha, sessiz çok güzel.
Gerçekten.
Evet. Bu arada ne kadar sosyopat olduğunu ve ne kadar, yani bu kelimeleri sürekli kullanmaktan da çok hoşlanmıyorum da, e, yani karakteri ne kadar güzel gösterdiler ki katlanma, e, pijamaların, gömleklerinin katlanmasını gördün mü?
<chuckles>
Bir sonraki fotoğrafa geçersek anlayacaksın. Ya o kadar detay, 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 detay çok güzel aslında.
Evet.
Şimdi Lizbon'un ve Alicia'nın arasındaki farkı bana anlat abla.
Ya zaten, e, şu gebelik hamile mevzusunda o giyimi yani çok ön plan, çok ön plan. Yani kadından çok ben göbeğine baktım. Göbeğine kaş gözü çiz, orayla konuş. Yani o kadar ön planda geldi ki bana, beni çok rahatsız etti. Gerçekten rahatsız etti.
Öyle mi? Beni hiç etmedi. Lisbon sürekli takım elbiseyle geziyor böyle güzel güzel. Azıcık dekoltesini açıyor, tamam mı?
Evet.
Ama her zaman böyle pantolonlu takım elbise. Etek tek bir sefer giydi. O da em, şey profesörle randevuya çıktığında. Ama öbür manyak yeni olan sürekli yok kolye, yok dekolte, yok oradan, yok şuradan ve tırnaklarına yani ben gerçekten hayranım.
Evet.
Su hareketi yapıyor ya, bayılıyorum. Düğün sahnesine geçmek istiyorum. Ve koroyla ilgili, yani kilisenin korosu var ya.
Evet.
Ne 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 ne.
Evet.
Onlar çok şapşal değiller mi ya?
Adamın bir yerde bir bakışı var, hatırlıyor musun? Baş rahibinin mi diyeyim ona? Ne, ne? Rahip.
Rahip.
<laughs>
Tam aynı değil mi? Aynı dinden olduğumuz için başardım.
Mükemmeldi. Ya bir de şeye takıldım ben orada. Şeyin kostümü nasıl sence?
Neyin? Kimin?
Erkek olan.
Berlin mi?
Evet.
Ya abla ben sana söyleyeyim. Ee, Berlin'i o kadar güzel yarattılar ki orada bence sakinleşme, sakinleştirmeye çalıştılar. Ve tabii ki de o adamın papyonu her zaman özel olduğu için ona vur- vurgu yaptılar. Bence güzel. Tokyo'ya geçelim.
Hı. Hop geçelim.
Ve tek ricam bundan sonra şakalarıma güler misin?
Tamam aşkım, güleceğim. İçte wow, çok güzel poposu var ama ya.
<laughs> Popo gelince wow.
<laughs> Evet. Konuyu hemen. Çok güzel fiziği var kadının.
Evet. Şimdi her zaman bu kızın poposuna niye vurgu yapılıyor?
Çok güzel olduğu için.
<laughs> Çünkü seksi, çünkü azgın.
<laughs>
Başka bir şey değil kadın.
Evet. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bölüyorum. Sana bakmıyorum. Ben kadının poposuna bakıyorum. <chuckles>
Var. Ben de baktım. Güçlü bir karakter ya. Hem seksi hem güçlü olduğu için şey çok hoşuma gitti.
Evet.
Çok fazla vücut gösteriyorlar ama her zaman onun ayakkabıları ne kadar güçlü böyle büyük ayakkabılar olduğunu hatırlıyorsun değil mi? Orada o birleşimi çok hoşuma gidiyor.
Evet, evet, evet.
Yani çünkü her her şekilde yani her insanda, her karakterde teknik olarak diyelim böyle.
Sert zevk, bak kadında şu var. Sert seksi. Yani Bir sertlik var ya o kadında.
Evet. Hı.
Bazı kadınlar seksidir ama yumuşaktır. Hani böyle ni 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 ni. Bu kadın öyle bir kadın değil. Bu kadın bayağı sert ama seksi. O güzel zaten.
Bir şey geldi aklıma be aşkım ya. Ee, ben e, diziyi izlemeden bir tane video izlemiştim. The Do diye bir e, grubun, bir kadının e, Trustful, Trustful Hands diye bir şarkısı. Çok güzel bir şarkı. Bir sonraki fotoğrafa geçersek de anlayacaksın. Evet bu. E, orada e, bu görüntü, aldığım görüntü tam e, videoklipten bir görüntü, tamam mı?
Hmm.
Tulum aynı, kırmızı, yani aynı derken çok yakın, sadece apoletler farklı.
Evet, tulum.
Saçı da aynı. İlk iki sezonun saçı. Artık kimde, kim kimden ilham almış?
Evet.
Acaba kim kimden? Bu saç
Çok güzel. Bu saçım, bu saça okeyim ama son sezondaki saç çok kötü.
zaten bir sonraki fotoğrafta o olacak. Kız besleme çocuk gibi olmamış mı?
Evet, çok kötü. Ne kadar güzel burada.
Ne ne ne. Evet. Yapacak bir şey yok. İnsanları böyle sırayla geçiyoruz ya. Benim şimdi Denver ve Stockholm var ya çift.
Evet. Ay evet.
Onlar için söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Senin var mı yoksa atlayalım böyle?
Çok düz zaten. Geç.
Bye. Berlin'e geçiyoruz efendim. Ta-da-da-dan.
Zafer. Geçelim.
Bayılıyorum ya. Ben bu adama niye bayılıyorum ya?
Peki Berlin'in e, Berlin'in böyle karakter olarak e, bir emin olmama durumun var mı? Ben önce dedim ki değil herhalde. Sonra dedim ki öyle mi? Sonra dedim ki onunla ilişkisi var mı? Sonra dedim ki bununla niye evlendi? S- s- öyle.
Niye gizli gizli soruyorsun? Değil.
Gay mi?
Değil.
İçimde var. Bence biseksüel.
Olabilir. Ama bize ne?
Evet. Ha, tamam ama bence bunu da biraz da karakterine ve kostümüne de yansıtmışlar diye düşünüyorum.
Kostüm, ben kostüme öyle bakmıyorum ya. Dramatik bir stili, bir tarzı olduğu için, yani dramatik derken bayağı yoğun bir şekilde böyle kendisini ifade ediyor kostümlerle. Yani karakterin ifadesi oluyor.
Aha.
Bence öyle değil. Ama gene de olabilirmiş. Bana ne? Bana ne?
Saten yelekler.
Çok güzel, çok güzel.
Saten.
Bu papyon, tamam mı? Düğündeki ve sonraki bardaki papyon, zaten çok önemli olan papyon.
Evet. Evet.
Bir papyon için insanların yumurta, yumurtalıklarına çatal mı saplanır? Gördün mü ne yaptığını?
Gözümün önünden çeker misiniz? <laughs>
Ha bak bak bak, çok güzel bir detay geldi şimdi bu fotoğrafla ilgili.
Aha.
Adam her zaman böyle dramatik bir tarzla giyiniyor.
Evet, evet.
Her yere gidiyor. Zaten herkes ona saygı duyuyor. O da biraz zaten bir sosyopatlığı var babasından dolayı.
Evet.
Yazık bu çocuklara, ne çekmişler ya. Sonra bankacı olarak, yani tehlike analisti olarak gidiyor şeye, bankaya.
Evet. Evet.
Füme giyiyor ama karakteri yerinde tutabilmek için turuncu kravat. Desenli her.
Evet.
Çok doğru.
Evet.
Çok.
Çok doğru. Kesinlikle öyle.
Şimdi pembe olan gömlek. Bence e, Palermo'nun tarzı Paler- <laughs> Palermo'nun tarzı bana göre çok da oturulmuş bir tarzı değil.
Ben bu karakteri şuna vurgulamışlar işte gay olduğu için bence işte pembeler, bilmem neler, cartlar, curtlar diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Ve ben bir yabancı stilist olarak şimdi ciddi bir konuyla karşınızdayım. Pembe rengi gay diye algılanmamalı. Şimdi gay'den transseksüele. Like transsexual baby, Manila. Ben Manila'ya bayıldım. Transseksüel olan bir e, karakter. Orada yani şöyle söyleyeyim, her kadının hisset, hissetmek istediği gibi giydirmişler gerçekten ve bunu zaten transseksüeller vurguluyor.
Hı hı.
E, içinden geldikleri için, için içinde anladın sen benim Türkçemi artık.
Hı hı. Anladım ama seni inşallah anlar dinleyenler de.
Devam ediyorum. Ee, yani o kadar güzel kısa e, deri etek kullanmışlar. Güzel bir kemer takmışlar. Bütün vücut oranları ortaya çıkmış. Bütün şey proporsiyonu vesaire vesaire. Çok gözlükleri biraz daha vamp, biraz daha şey um, karakterli, nasıl diyeyim?
Evet.
Belki de biraz dönem kabul edilebilir, kabul edilir zaten.
Dönem zaten dizinin içinde hep var.
Hep var, hep var. Ee, şundan dolayı bu kadar şey hmm, anlatıyorum.
Evet.
Çünkü çok güzel bir dirty seksiliği yaratmışlar. Yani pis seksiliği. Ama aynı anda Denver'le konuştuğu sahneyi hatırlıyor musun?
Hı hı.
Sen ne zaman, ne zaman transseksüel oldun, sen gay misin, nesin falan filan.
Evet.
O kadar güzel bir şekilde anlattılar ki benden sevgiler, saygılar, yemin ediyorum. Güzel ya, bunu insanlar biraz kafalarına soksunlar bence. Ciddi.
Bence çok doğru bir karakter zaten dizideki, dizideki de iyi karakterlerden biri. Evet biraz şey kaldı ama bence gizli karakter.
Sapığa geçmek istiyorum. Arturito. Arturito'yu ben bir şekilde anlayamadım.
Ay.
Hatırlıyor musun o çocuğu? Çocuğu derken be, yani kafa olarak.
Ah, hatırlamaz mıyım? Gerçekten bir kaşık suda boğasım gelen bir adam yani karakter.
Ya yani Javier Bardem kendisini sanıyor. Yani gerçekten who are you? What are you? Are you vodka? What are you?
<laughs>
Bütün bildiklerimi söyledim bu arada. Artık söyleyebileceğim hiçbir şey kalmadı. Şimdi Moskova ile devam ediyor. Şşt, Moskova'nın fotoğrafı gelsin. Bak orada çocuğuma bak, çocuğuma.
Heh.
Sevimli böyle e, tatlış tatlış Eminönü amcalar var ya.
Kazak giyiyor, üstün içinden böyle kareli gömlek çıkıyor. Çino güzel pantolonlar giyiyor. Ama kanvas pantolonu giyiyor ya.
Kanvas, kanvas. Evet.
İşte her zaman <laughs> mutlu oldun değil mi? İşte her zaman şey Fransız Fransız dediğimiz şapkayı bereyi takıyor ya. Ben çok beğendim.
Evet.
Böyle Parisyen amcası gibi.
Göbekli.
Evet. Bir de Helsinki'de aynı şey giymiş, görüyor musun?
Ya Helsinki çok tatlı değil mi?
Çok şapşal ya, evet. Hatta Stockholm'da giymiş, hatta Nairobi'de giymiş. Bir sonraki fotoğrafta aynı sahneden.
Ya bak.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar Eminönü'ne gelmişler. O şapkalardan bir elli tane almışlar beş liraya. Sonra kullana kullana
Ya yani ben ben çok beğendim. Yani bir kere Helsinki'ye zaten hayranım. Çok tatlı bir adam. Çok çok evet.
çok acayip şapşal bir dağ. Şapşal bir dağ.
Ama o kadar merhametli bir karakter ki.
Sonuna doğru geldik. Fark ettiysen bütün reziyi bak bak bağlıyoruz. Birinden diğerine, birinden diğerine konu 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 geldik Nairobi'ye.
Nairobi.
Yes.
Heh.
Ha, anlat.
Bu yağ yeşili. Değil mi üstündeki?
Anlat abla. Anlat abla.
Tamam, anlatacağım. O fotoğrafa gelelim o zaman bir.
Evet orada.
Yes, bu fotoğraf. Şimdi gözlerim kanadı.
Benim <laughs>
Gerçekten. Yani e, bu kadar kötü, bu kadar uyumsuz, bu fiziğe uymayacak o havuç pantolon ve leopar. Çok kötü. Gözlerim, gözlerim kanadı. Kostas senin gibi konuşmaya başladı.
İki sene beraber kanka.
Yani açıkçası gerçekten Kostas senle birlikte eleştirelim. Şimdi bu kadının basenleri, poposu var. Yani maşallah var.
Maşallahı var kadının.
Evet. Ve böyle insanlara biz böyle biliyoruz. Ve böyle de gördük. Ve yakışmadığını da düşündüğümüz şey havuç pantolon. Değil mi? Bel buradan.
Yes.
Havuç pantolon giydirmek.
E, fotoğrafın üzerinden geçeceğim. E, orada bir proporsiyon e, gösterme e, hatası var.
Hı hı.
E, yani zaten Nairobi'nin ismini unuttuğum şey oyuncunun e, fazla, ya özür dilerim, ekstra bir e, hafif bir poposu var. Hatta çok güzel bir popo, yanlış anlaşılmasın, ama hafif biraz daha var.
Evet.
Yani en çoğu insanların hoşuna gidecek bir durum bu. Ama televizyonda kameranın karşısında e, alt tarafında hafif bir baseni varsa, bir poposu varsa bu kadar,
Bir de böyle bir desenli bir pantolon giydiriyorsan.
onu diyeceğim aşkım, onu diyeceğim.
Hı hı.
Böyle bir böyle bir desenli bir pantolon giye, giydireceksen ya da bir herhangi bir kadın böyle bir şey giyecekse üst tarafını da biraz da büyütecek. Orada açık bıraktığı için çok dar görünüyor. Yani göğüs olmamış gibi. Çünkü Pileleri de var bluzun. Bayağı küçültüyor.
Evet, evet, evet.
Yani küçücük bir e, göğüs ve beli gibi görünüyor ve şey pantolon lastiğinden itibaren aşağı doğru daha büyük olması gerektiğinden, görünmesi gerektiğinden daha büyük görünen bir um, baseni var. E, tam tersini yapmış olsaydı, atıyorum üst, üstüne e, e, leopar ve altına daha düz, e, daha sakin bir renk kullansaydı gene dengi, yani proporsiyon dengesini daha doğru bir şekilde yaratmış olacaktı. Nairobi'de bu arada tek hata gördüğüm hata. E, bir sonraki Tokyo ile olan fotoğrafına geçersek de şunu açıklayacağız.
Evet.
Orada mesela o kadar güzel leopar kullanılmış ki Tokyo'da gayet güzel, düzgün, kısa, mini bir tişört mü elbise mi neyse ne.
Bu elbise mi ya?
Ee, Nairobi'de ters olduğu için kötü göründü.
Her neyse, evet.
Hadi boş ver şimdi.
Aynen öyle.
Bir sonra şey kırmızı, kırmızı elbiseye geçecek.
Geçin. Ay çok güzel gözüküyor burada.
Şu dekolteye bakar mısın?
Çok güzel gözüküyordu.
Ne yapacak?
Son sahne orada. Ay çok duygulandım mesela. Çok yakışmış.
Evet. Ee, bu hanımefendiye niye üzümlü kurt diyorlar? Kürt mü kurt mu ne deniyorsa bilmem.
Ha buna mı? Çünkü kaşlarının dın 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 dın. <laughs> Yani e, bizim bilirsin, bizim insanlarımız bir şeylere çok benzetirler.
Anlayan anlasın. Ben anlamadım.
E, kara kaş kara göz deyince de hep böyle Kürt, doğulu arkadaşlar gelir insanların aklına.
Ben çok seviyorum.
E, ya tabii ki öyle.
Nairobi'yi de seviyorum.
Ben de çok seviyorum. Hiç öyle bir şeyim yok. Ama o benzetme gibi ya. Benzetilmiş olabilir.
Biz kapanışa geldik, fark ettin mi?
Aa, bitti mi?
Yani bir iki sorun varsa sor.
Ya.
Yok. Anladık.
<laughs>
Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsın aşkım.
Sen de iyi ki varsın.
Ve iyi.
Umarım keyif almışızdır. Ben aldım çünkü.
Ya izleyenler de umarım keyif almışsın, al, almışlardır.
Umarım.
Beraber çalıştığımız için de çok teşekkür ediyorum. Çalışmaya da devam edelim.
Evet, bir de bana sor.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Birbirimize saygılı olalım ve dikkat edelim. Artık bakalım ne olacak. Önümüzdeki haftaya görüşmek üzere. Neslo teşekkürler.
Hoşça kalın. Rica ederim. Bay bay.